Kanunu üzerinden bir bazı değişikliklerin kalıcı olarak yapılması gerekiyordur. İkincisi cezasızlık algısını özellikle az sürede hapis cezalarını ortadan kaldırma hedefindeydi. En azından Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bir diğeri de artırılmış kapasitesinin üstünde olan e, ceza infaz kurumlarındaki bu dolduğu boşaltmaktı. Şimdi tabii işin içine on bir Mart tarihinden sonra bu tehlikeli salgın hastalık girince bütün o e, yapılmak istenen farklı bir yöne doğru gitti. Toplumda bir hassasiyet oluştu. Özellikle cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda, yine tepki çeken bazı suçlarda bunlar gündemden çıkarıldı. Bundan gündemden çıkarılınca esasında beklenen doksan kişi bir tahliye e, sayısı vardı. Bu birdenbire kırk beş bine indi. Geri kalan e, sayının en azından yetmiş beş bin seviyesine getirilmesi hedefi olunca o sayı açık infaz kurumlarından ikişer ay infazdan sayılacak izin sisteminin tatbik edilmesi düşünüldü. Son olarak komisyonda kapalı infaz kurumlarından açığa geçme modeli. Bunlar tabii izinli çıkamayacaklar. Böylece sayının en azından kapalı infaz kurumlarının boşaltılması biçiminde ki bugün Muhalefet Partisi'nden e, yöneticiler de onun farklı maksatlarda yapıldığı şeklinde bir takım e, iddiaları ortaya koydular. Yani neticede şu anda olması gereken adalet esasında bu infaz kanunuyla yapılmak istenen kalıcı ve geçici düzenlemelerde özellikle geçici düzenlemeler yönünden Gökmen Bey sağlanamamış gözüküyor. Sağlanmamasının sebebi tabii özellikle kasten insan öldürme, nitelikli hali olsun veya olmasın, haksız tahrik altında işlensin işlenmesin, teşebbüs aşamasında kalsın veya kalmasın, kapsam dışı bırakılırken örneğin Sayın Cumhurbaşkanı'nda hassasiyet gösterdiği bu yüze kezzap atma gibi nitelikli müessef dediğimiz yaralamalarda birdenbire koşul salıverme süresinin bir bölü iki indiğini göreceğiz şimdi. Yani o zaman insanlar tabii şöyle bir e, sende bulundular, hithamda bulundular. Yani biz bunu yapacaksak infaz üzerinde bu düzenlemeyi derli toplu yapalım. Bu şekilde farklı uygulamalara sebebiyet vermeyelim. Örneğin yağma suçunu işleyen, nitelikli yağma dahi işleyenler e, bu teklifin geçici ve kalıcı düzenlemelerin her yerinden yararlanırken örneğin e, FETÖ P D Y üyesi olmakla veya üyesi olmadığı halde bu örgüte yardımla suçlanıp mahkum edilenlerin bu teklifin hiçbir yerinden hiçbir şekilde istifade edemediklerini görüyoruz. Tabii bu ister istemez insanlarda acaba bu infaz teklifiyle siz adaleti gözetiyor musunuz? Mesela uyuşturucu bu uyarıcı madde ticaret suçları bakımından da birçok e, iddia ortaya konuldu. Önce konuldu, sonra çıkarıldı. Ama şimdi ben şöyle bakılmasını istiyorum. Sizin amacınız ne? Yani siyasi hedefiniz ne, stratejiniz ne? Şu anda bu tehlikeli salgın hastalıkla ana hedeflerden birisi devletin ostil, E, koruma yükümlülüğü gereğince Anayasanın iki ile beşinci maddelerinden kaynaklanır. Bu özellikle ceza infaz kurumlarında bu tehlikeli hastalığın önünü almak. Niye? Yaşam hakkı, kişinin vücudu daha önemli. Siz o kişiyi her zaman yargılayabilirsiniz, adalet önüne çıkarabilirsiniz, cezasını infaz ettirebilirsiniz ama biz teklifte tutuklanla ilgili birkaç hüküm dışında, o da adli kontrolün gebe, e, hamileliği yeni bitmiş veya yaşlı veya hasta, ağır hasta olup da ceza infaz kurumunda kalamayacaklar dışında hiçbir hüküm getirmediğini diyorlar. Üstelik dedi ki çözümsüzlük masumiyet karinesi altında yargılanan tutuklularda hiç yoksa geçici bir hüküm ceza muhakemesi kanununa getirilebilir. Bunun alt veya üst sınırlarda ceza belirlemeleri yaparsınız. Bunları adli kontrol altında erdirir. Yani bu insanları niye siz kapalı infaz kurumlarında bu ağır şartlarda e, tutuyorsunuz ama bu yapılmadı. Onun yerine kapalı infaz kurumlarından açık infaz kurumlarına insanları geçirmeye çalışıyorlar ki açık infaz kurumları da bu tehlikeli salgın hastalığın yayılma ihtimali çok daha kuvvetli. Yani şimdi hakikaten bir denge sorunu yaşanmaya başladı. Yani şimdi biz baktığımızda e, özel hayata ve hayatın gizli alanında karşı suçlarda bir e, e, denetimi serbestliğin geçici olarak bütçe getirilecek o sürenin tatbik edilmeyeceğini görüyoruz. Niye diye soruyorsunuz? Cevap bulamıyorsunuz. Diğer tarafta bakıyorsunuz. Tamam, darbe suçtan mı? Eline silah almıştan koyalım. Ama bu şekilde olmayıp da hakikaten bir mağduriyetle, bir kanmışlıkla, bir aldanmışlıkla, bir hatayla bir örgütün tuzağına düşmüş insanlara, yani hani bizim tabandakiler dediğimiz, kandırılmışlar dediğimiz kimselere el niye uzatılmaz onu da anlamıyoruz ben. Yani şimdi biz e, V K P D'den dolayı, yönetim kadrolarından dolayı yurt dışına kaçanları yakalayamıyoruz. Bunların bir şolu getiremiyoruz. Adalet önüne çıkaramıyorsunuz. Asıl sorumlular, asıl bu insanları halka kandırmışlar. Siz adalet önüne çıkarıp gerçek manada cezalandırılması noktasında yeterli sonuçlar alamıyorsunuz ama diğer tarafta bakıyorsunuz. Bu örgüt tarafından zamanında bunlar meşru zeminde faaliyette bulunan e, yapılanmaydı. Bu yapılanmanın tuzağına düşmüş olanların na el uzatılmadığını görüyorsunuz. Şimdi o zaman insanlar şunu düşünüyor. Adalet, çünkü esas olan adalet ve eşitliktir. Bu kavramların gerçekten gerçekleştirildiği bir toplumda siz e, elbette bir hakkaniyet, adalet ve eşitlik sorunuyla karşı karşıya kalırsınız. Dolayısıyla şu anda sorunuza cevap, bu teklifin infazın kalıcı düzenlemelerinde gerçekten bir sorun var mıdır? Gerek yoktur. Bir diğeri ceza haksızlık algısını ortadan kaldırmaya yönelik çalışması isabetli midir? Elbette, ama bu özellikle geçici düzenlemeler dediğimiz Ve tehlikeli salgın hastalık nedeniyle daha sonradan eklenen hükümlerle e, adaletin ve eşitliğin sağlanamadığı düşünülür. Ne cevabıdır? Peki şimdi e, bir başka önemli konu da şu. E, sağlık ve çalışanlarına yönelik şiddetle ilgili bir konu. E, bu da e, kamuoyunun duyarlı olduğu bir konu. Hele hele böyle günlerde, yani sağlık personelinin e, koronavirüsle mücadelede en ön cephede e, hayatlarını riske atarak e, bu işe soyunmaları, o zaman hiç olmasa böyle bir dönemde hadi artık şu yasa çıksın çağrıları derken ilginç şeyler oldu. Şimdi önce Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Bülent e, Turan ve M H P grubu hazırladıkları sağlıklı şiddetin engellenmesi yönelik kanun teklifi ile ilgili e, Meclis Başkanlığı'na e, sunulduklarını nasıl açıkladığını, hangi ifadelerle açıkladığını e, izleyelim. Sonrası sorum olacak. Profesör Ersel Şen, az önce siz açıkladınız. İnfaz düzenlemesiyle ilgili eleştirilerinizi sıralarken evet ve son yanıt vermek gerekirse adalet şu mevcut haliyle sağlanamıyor bu düzenlemede dediniz. Şu olurken bu niye böyle, bu olurken e, burası niye eksik dediğinizde yanıt bulamıyoruz dediniz. Şimdi bu konuda da hiçbir gelişme yaşandı sağlıkta şiddet yasası ile ilgili. E, dünkü görüşmelerde, yani infaz düzenlemesine ilgili görüşmelerde e, C H P'nin önergesi Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'lerin oylarıyla e, reddedildi, kabul görmedi. E, ama e, bu kez Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P kendisi de böyle bir önerge hazırlayıp meclise sundu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Birincisi, siyasette böyle şeyler oluyor maalesef. Ancak önce şunu yayınınız vasıtasıyla süreci, tabii Türkiye Cumhuriyeti zor zamanlardan geçiyor. Fakat bir olağanüstü hal ilan edilmedi. Olağanüstü halin ilan edilmediği bir ortamda e, işte, dün de bugün de tartışılan işte mal varlıklarına el koyma, efendim işte bankada bulunan paralara el koyma gibi bütün bu yöntemleri, tekbirlerin bu olağan hukuk üzerinde tatbiki asla mümkün değil. Onu insanlar unutsun. Olağanüstü hal ilan ediliyorsa ona olağanüstü hal kanunu o izin vermesi Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle idarsin bir. İkincisi, meşruiyet ve hukukilik ayrı hususlardır. Biz bugünlerde hukukiliği tartışanlarız. Her şey meşruiyet üzerinden gidiyor. Mesela maskeleri e, kullanılan maskeye satışı yasaklanıyor. Efendim işte şehirlerden şehirlere geçişler yasaklanıyor. Bakın bunların hepsinin sonra bu zamanlar geçtiğinde işin hukuki tarafları, ya bunların gerçekten anayasada ve yasalarda karşılığı var mıdır meselesine bakacağız. Çünkü şimdi zor zamanlar olunca e, hukuku e, çok o yüzden ne anlıyoruz ama bir hukuk devleti olduğumuzda da unutmamamız gerekiyor. Yani şimdi sağlık çalışanları meselesi yeni mesele değil. Bu bahsettiğimiz sağlık çalışanları ile ilgili sağlık hizmetleri temel kanunda bu tür bir düzenleme ek madde on iki ile yapıldı. Biz o zaman dedik ki Bu cezalar yani hekimlere karşı, hemşirelere, hasta bakıcılara karşı, sadece onlara değil, hastanenin güvenlik görevlilerine, temizlik çalışanlarına, bunları da tanımlamak suretiyle özel kamu ayrımı yapmaksızın özellikle görevleri sırasında tatbik edilen şiddetten dolayı gereğini yapmanız gerekiyor. Bu o dönemde yapılan on düzenleme iki bin on dört ve iki bin on yedi yıllarında yeterli değildi. Fakat bu düzenleme o dönemde göz ardı edildi. Şimdi gördüğümüz kadarıyla tekrar elzem bir durum ortaya çıktı. Şimdi orada benim itirazım şu. Bir de, bir de daha daha hocam sığdırabilirseniz sevinirim. Tamam, cezaları artırabiliyorsunuz. Bunda bir sorun yok. Bu bir suç ve ceza siyaseti olabilir. O hastane çalışanlarını günleri korumak için ama Anayasa Mahkemesi'nin iki bin on üç yılında askeri ceza kanunu ile ilgili verdiği şu iptal kararına rağmen eğer siz verilecek cezanın ertelenmesinin, açıklanmasının geri bırakılmasına yasak getirin derseniz kanun koyucu. Ben de buraya işaret ediyorum, Anayasa Mahkemesi bu şekilde çıkan o kanun o hükmünü iptal edecek. Ve doğru değil. Çünkü siz mahkemenin karar verici bu şekilde o hadiseye cezai ve tedbirleri bireyselleştirme hak ve yetkisini elinden alması. Yani siz bu dönemde her şeyi yapmaya çalışabilirsiniz ama bugün evrensel ilke ve esaslarıyla, anayasalarla, kanunlarla bağlı olduğunuzda unutmamanız gerekiyor. Mesela peki. Profesör Doktor Bersa Şen, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.